Ben bu tesisin yapılmasında ilk baştan bugüne kadar emekleriyle, destekleriyle her an yalnız bırakmayan kıymetli belediye başkanımızı, Özkan Çetinkaya başkanımızı huzurlarınızda canı gönülden tebrik ediyorum. Çünkü biz 11 Şubat'ta Hayvanları Koruma Kurulu kararımızı aldığımız zaman, başkanımıza bu tesisi yapalım dediğimiz zaman o zaten burayla ilgili bir fikir jimnastiği yapmıştı ve harekete geçmişti. 41 dekar alana yakın bir alanda 2500'den fazla hayvanımızı rahat ve refah içerisinde barındıracağımız bu tesis bugün itibariyle resmi olarak açılmış oluyor. Bu tesis Karabük'ün ihtiyacıydı. Biz bu tesisi neden bu kadar önemsedik hep birlikte? Şundan dolayı. Sokaklarımızın güvenliği, mahallelerimizin güvenliği, caddelerimizin güvenliği, insanlarımızın, çocuklarımızın, canlarımızın güvenliği için bu tesis gerekliydi ve şarttı. Çünkü çocuklarımız hayvan saldırılarıyla hayatını kaybediyordu. Kadınlarımız hayatını kaybediyordu ya da yaralanıyordu. Ama aynı zamanda da can dostlarımız, hayvanlarımız sokaklarda şiddete maruz kalıyordu. Sokakta kötü şartlarda hayvanlarımız orada besleniyorlardı. Bazen aç, bazen susuz kalıyordu.
Onların da güvenliği için, insanımızın da güvenliği için artık burada inşallah Karabük'te bu sorunu çözmüş oluyoruz. Karabük sahipsiz hayvanlar meselesini ben çözdük diyorum.
El birliğiyle burada sahipsiz sokak hayvanlarının barınabileceği, tedavi hizmetlerinin yapılabileceği bu merkezi dört dörtlük işleyen bir merkez haline getirelim diye arzu ediyoruz.
Açılışını yaptığımız tesis bölgenin en büyük sahipsiz hayvan bakım evi ve rehabilitasyon merkezi. Yalnızca Karabük'e değil, Yenice, Ovacık ve Eskipazar ilçelerimize hizmet edecek güçlü bir tesisi bugün hizmetimize açacağız inşallah. 26 milyon 340 bin lira gibi bir yere yatırım bedeliyle tamamladığımız bu merkez 3000 hayvan kapasitesiyle 41 bin metrekarelik geniş bir alana kurulmuş, modern bakım, tedavi, rehabilitasyon birimleriyle donatılmış, doğal gezinti parkurları, peyzaj düzenlemeleri ve köpek oyun alanlarıyla desteklenmiştir. Ayrıca ücretsiz sahiplendirme hizmeti sayesinde sokaktaki canlarımızın sıcak bir yuvaya kavuşmasına imkan tanıyacaktır. Hep beraber tamamlayacağız inşallah. Hadi bakalım.
Mahallesi, Vatan Caddesi, Çepoğlu sitesi ve çevresini kontrol ettik. Herhangi bir dört
Merkez istasyonlarımıza 545 konulu araç plakası yazdırıyorum, not alın. 06 Edirne Jandarma Laleli 836 beyaz renkli BMW marka araç. Sanayi
Evet, kendi kokularından.